Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Bugün Yapı Kredi Bankası hissesini Y K B N K'yı mercek altına alıyoruz. Başlamadan hemen hatırlatalım, kanalımıza abone olursanız bize müthiş destek vermiş olursunuz, hem de yeni analizleri kaçırmazsınız. Şimdiden teşekkürler. Şimdi e, piyasaya baktığımızda özellikle bankacılık tarafında bugünlerde pek bir keyif yok gibi, değil mi?
Evet, genel bir satıcılı hava hakim maalesef. BIST yüz endeksi de geriliyor.
Yapı Kredi de bundan payını almış görünüyor. Şöyle bir baktım, elimdeki verilere göre hisse şu an otuz iki lira doksan dört kuruş civarında. Günlük kayıpta yüzde bir yetmiş dokuz, yani neredeyse yüzde ikiye yakın.
Doğru, piyasada genel bir satış olunca, özellikle de Merkez Bankası'nın faiz kararı yaklaşıyorken bankaların biraz daha fazla hani baskı altında kalması şaşırtıcı değil.
Tipik bir faiz kararı öncesi bekle gör durumu veya kar realizasyonu diyebilir miyiz?
Aynen öyle yorumlanabilir. Bir pozisyon azaltma da olabilir tabii.
Ama işin ilginç yanı, tamam fiyat düşüyor ama acaba teknik göstergeler ne anlatıyor? Şu çizgilere, grafiklere biraz daha yakından bakalım mı, ne dersin?
Bakalım tabii. Şimdi teknik olarak en çok dikkat çeken seviye, az önce de konuştuk, otuz iki lira seviyesi. Bu çok kritik. Neden dersen, Ekim ortasında yirmi sekiz liradan başlayan bir yükseliş trendi vardı. İşte o trendin ana destek noktası burası.
Anladım. Yani otuz iki liranın altı biraz tehlikeli bölge mi oluyor?
Evet, eğer hisse bu seviyenin altına sarkarsa, hani kalıcı olursa diyelim, o zaman o yükseliş trendi zayıflar ve satış baskısı artabilir.
Peki yukarıda ne var? İlk engel neresi?
Yukarıda da en yakın direnç otuz dört lira seviyesi. Orası da son gördüğü tepe. Orayı geçmesi lazım ki rahatlasın biraz.
Tamam, seviyeler cepte. Aşağıda otuz iki, yukarıda otuz dört. Ama göstergelere dönelim. Mesela R S I, yani göreceli güç endeksi ne durumda? Orada bir umut var mı?
İşte orası biraz daha şey, e, ilginç. R S I şu an elli üçün üzerinde, elli üç seksen sekiz gibi.
Hı hı.
Biliyorsun elli seviyesi genelde denge noktası kabul edilir. ellinin üzerinde kalması demek düşüşe rağmen alıcıların hala tam olarak pes etmediğini, bir miktar gücün korunduğunu gösteriyor. Hatta kendi hareketli ortalamasının da üzerinde. Bu mesela e, Garanti Bankası'na kıyasla teknik olarak biraz daha olumlu bir sinyal Yapı Kredi için.
Anladım. Yani R S I diyor ki tamam düştük ama ben daha ölmedim gibi bir şey mi?
Hah, evet, aşağı yukarı öyle diyebiliriz. Biraz daha direnç gösteriyor.
Peki hemen altındaki C C I göstergesi. O da popülerdir. Ona baktın mı?
Baktım tabii, C C I da fena değil, şu an altmış ikinin üzerinde, sıfır çizgisinin epey yukarısında yani. Bu da kısa vadede hala bir momentum olduğunu, Ekim'deki o yirmi sekiz lira dibinden başlayan hareketin gücünü korumaya çalıştığını işaret ediyor aslında.
Yani göstergeler en azından şimdilik bugünkü düşüşe rağmen daha her şey bitmedi diyorlar.
Aynen öyle. Eğer hisse şu kritik otuz iki lira üzerinde kalmayı başarırsa Bu yaşadığımız geri çekilme o yükselişin sağlıklı bir düzeltmesi olarak kayıtlara geçebilir.
Bu arada laf lafı açıyor ama analizlerimizi faydalı buluyorsanız e, bir beğeninizi alırız. Yorumda yapabilirsiniz tabii. Grafikler karmaşık geldiyse bile beğen tuşu çok basit değil mi? Abone olmak da tamamen ücretsiz, tekrar hatırlatalım.
Kesinlikle. Destekler önemli. Özetlemek gerekirse Yapı Kredi'nin teknik göstergeleri dediğin gibi garantiye kıyasla bir tık daha dirençli bir tablo sunuyor şu an için. Ama tekrar vurgulayalım, bugünün düşüş şimdilik bir kar satışı gibi dursa da her şey o otuz iki lira desteğine bağlı, orası kale gibi korunmalı.
Peki diyelim korundu, piyasada döndü. Sonra ne olur? Hedef neresi olabilir?
Eğer otuz iki lira tutar, piyasa döner ve demin bahsettiğimiz otuz dört lira direnci hacimli bir şekilde geçilirse, işte o zaman teknik olarak otuz altı ve hatta otuz sekiz lira gibi yeni hedefler konuşmaya başlayabiliriz. Ama bakın altını tekrar tekrar çiziyorum, bunlar yatırım tavsiyesi değil. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bu sadece grafiğin bize anlattığı hikayenin teknik bir yorumu elimizdeki verilere göre.
Elbette, elbette. Herkes kendi araştırmasını yapmalı, kendi kararını vermeli. Biz sadece farklı bir bakış açısı sunmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Şu an için gözümüz, kulağımız otuz iki lira seviyesinde olacak, gelişmeleri takip edeceğiz.
Bu detaylı Yapı Kredi analizi için çok teşekkürler. Umarım dinleyicilerimiz için de faydalı olmuştur. Henüz abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Buton orada bir yerde. Kanalımıza abone olarak sonraki analizlerden anında haberdar olabilirsiniz.
Peki, o zaman dinleyicilerimize bir soruyla bitirelim mi?
Olur, harika fikir.
Sizce piyasadaki bu genel olumsuz havaya ve faiz kararı belirsizliğine rağmen Yapı Kredi'nin göstergelerdeki bu göreceli gücü hisseyi kritik otuz iki lira desteğinin üzerinde tutmaya yeter mi? Yoksa bu destek yakın zamanda aşağı yönlü test edilir mi? İşte size üzerinde biraz kafa yoracak bir soru. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.